Buyurun. on beş bin rupiniz.
Ama biz yirmi bine anlaşmıştık hanımefendi.
Doğru. Fakat beni kandırdığını fark etmeyeceğimi mi sandın? Ha? Şu perdelere bir bak. Hepsinin aynı uzunlukta olması gerek. İlki on dokuz santim, ikincisi on sekiz buçuk. Üçüncüsü ise on altı santim kısa. İnanılır gibi değil. on beş bin yeterli.
İyi de hanımefendi beş bin rupilik eksik biraz insafsızca değil mi? Kimse yapmaz bunu.
Ama ben yaparım. Burası Akşat Cindal'ın evi. Ben de Sarasvati Cindal olarak bu evi yönetiyorum, anladın mı beni? Ve her şeyin mükemmel olmasını istiyorum. Hataya yer yok. Asla affetmem bunu. Şükretmen lazım. Sadece beş bin kestim ve sana iyilik yaptım. Şimdi gidebilirsin.
Nefis kokuyor. Ama kokunun lezzetle alakası yok Afzal. <laughs> Sonuçta yemek güzel görünmezse eğer kimse yemek istemez biliyorsun.
Efendim?
<laughs> Anlamadın mı? Eh, şöyle anlatayım. Bak şimdi, kırmızı çiçekleri düşün. Karına sık sık kırmızı çiçek alıyorsundur umarım, öyle değil mi?
Evet.
Harika. O zaman yemeği daha renkli yaparsan Akşat beğenir.
Özür dilerim efendim. Çok renk eklersem Akşat beğenmez diye düşündüm. Hem şef benim. Çok tecrübem var. Yemeğe ne kadar ne eklenmeli bunu ben bilirim.
Bana ne cüretle cevap verirsin? Büyüğümsün diye saygıda kusur etmedim ama belli ki kaldıramıyorsun. Şefsin sen. Yemeğe odaklan. Bana cevap verme. Yoksa ağzından çıkanlar başına dert açar bilirsin. Ve o sözde tecrüben seni işinden eder. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır diye düşünüyorum. Tamam mı?
Lakşmi canım.
Efendim büyükanne.
Nasıl olmuşum?
Aman tanrım. Çok güzel olmuşsun. Resmen pasta cila yapılmış klasik bir otomobil gibi.
Sus bakayım. Söylesene, hazırlıklar bitti mi?
Evet büyük anne, bütün hazırlıklar tamam. Hmm, bazı şeylerle Durga ilgileniyor. Dekorasyon işi de Saru'da. Merak etme sen.
Tanrı beni üçünüzden de kurtarsın. Doğum günü partisi hazırlıklarından bahsetmiyorum ki ben. Akşat'ın öfkesinden bahsediyorum. Düşünsene, ona böyle bir parti düzenlediğimizi öğrendiği zaman kesin küplere binecek.
Ah, lütfen endişelenme. Biz her şeyi halledeceğiz.
Lakshmi!
Geliyorum. Hemen döneceğim büyük anne.
Aa, ama...
Baksana. Kayınpederin hakkında çıkan dedikodular doğru mu?
Evet. Genç sonuçta. Baba bile demiyoruz. Abim yaşında o benim. Bu arada hangi dedikoduymuş bu?
Bilmiyormuşsun gibi yapma. Neden bahsettiğimi iyi biliyorsun.
Bak yavrum, sen aklı başında birisin. Ailene durumu anlat. Yoksa ailen de baban gibi alay konusu haline gelir.
Bakın.
Demek öyle. Milletin diline düşmeyelim diye her şeye dikkat etmek zorundaysa? Sorunuza gelirsek evet, dedikodular doğru. Doğru olan bir şey daha var. O da belki de bunu yapan ilk kişiler olmamız. Son zamanlarda insanlar kendilerinden başkasını düşünemez oldu maalesef. Ama biz onlardan çok farklıyız ve bu farkımızı göstereceğiz. Bir şeyi toplumun kabul edip etmemesi hiç önemli değil. Onun için Indore'daki en iyi eşi bulacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Sadece Indore'da değil. Ülkede kendine kayınvalide arayan ilk kadınlar biz olacağız.
Rahul! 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 Lütfen biri yardım etsin.
Siz endişelenmeyin.
Guddan varken korkuya mahal yok.
Köpeği geri mi getireceksin? Boş versene, deneme bile. Yapamazsın.
Evet evet. Evine dön bence. Yapamazsın Guddan.
Rahul nerede, gördün mü onu?
Şurada. Bak şu tarafta.
Ne yaptın sen böyle? Ha, evet.
Nasıl oldu ama bu? Bunu kim yaptı böyle? İşte Rahul burada efendim. Çok yaramazmış. Beni peşinden koşturdu baksana. Haylaz. <laughs> Hmm. Bana şu üç şeyi asla söylemeyin demiştim, öyle değil mi? Birincisi, asla yapamazsın Guddan. İkincisi de asla yapamazsın Guddan. Ve...
Üçüncüsü ne?
Bence Rahul'a sorabilirsiniz.
Marketi birbirine kattı. Kesin evde de böyledir.
Canım benim. Benden çok uzaktasın. Ama biliyor musun? Sanki hep yanımda gibisin. Her an çıkıp gelecekmişsin gibi. Ve ben o uzun ipek saçlarını sevmeyi özledim. Sonra, sonra sen, sen yanıma gelir derdin ki... Aşkım, ben senin hep yanındayım, her zaman.
Ölmedim ben. Hayattayım. Ne bakıyorsun? Kuşalya'yım ben. İkinci eşin, hayattayım da. Bu benim için değil. Onun için. İlk karın için. Şimdi daha iyi oldu.
Evet.
Bak sana ne diyeceğim.
Evet.
Şu zayıf hafızandan usandım artık.
Özür dilerim.
Revati.
Anne, baksana.
Hey Revati.
Pasta hazır. Baksanıza.
Harika, bayıldım.
Gördün mü?
Evet.
Emekleri ve yeteneği sayesinde Indor'un en ünlü ailelerinden birinden sipariş aldı.
Evet.
Hmm.
Hiçbir ünlü pastane bu kadar lezzetli bir pasta yapamaz.
Doğru, çok haklısın. Revati, bu arada bence sen Guddan'a pasta yapmasını öğret. Hem sana yardımcı da olur, değil mi?
Aa tanrım. Neden sürekli Guddan'la uğraşıyorsun?
Yok, ben...
Guddan sırf senin kızın değil, benim de kızım. O zamanla her şeyi öğrenecek. Bırak da kız oyunculuk kariyerine odaklansın lütfen.
Açıkçası Kuşalya, insanlar üvey anneler hakkında neden kötü düşünür anlayamıyorum. İnan seni tanısalar fikirleri hemen değişirdi. Kimse Revati'nin öz, Guddan'ınsa üvey kızın olduğunu tahmin edemez.
Hadi ama yine duygusallaştınız. Unutun artık. Bak anne, bu pastayı vaktinde teslim etmemiz gerek.
Kayınvalidenin bir ailedeki rolünü siz de gayet iyi biliyorsunuz. Kayınvalide aileyi tamamlar, geline iyi bakar. Ece bizim için, bütün ailemiz için büyük fedakarlıklar yaptı. Bunu biliyorsunuz değil mi? Artık yalnız kalmaması için elimizden gelen en iyi şey bu olacak. Umarım bütün sorularınızın cevabını almışsınızdır. Ayrıca umarım bugünkü partide iyi bir kayınvalide buluruz. Tabii maalesef siz bunu göremeyeceksiniz. Muhteşem tavsiyeniz için çok teşekkür ederim. Fakat ne yazık ki ailemizle dalga geçen insanları partilerimize kabul edemiyoruz. İstemiyoruz aramızda. Teşekkürler.
Eyci nerede peki?
Hey, ne oldu anneciğim? Neden bağırdın böyle? Ya sen iyi misin?
Beni boş ver. Neredeydin? Bu defa ne işler çeviriyordun?
Ne güzel sordun anneciğim. Bugün yaptığım şeyin bir gösteriden aşağı kalır yanı yoktu. Bil bakalım ne yaptım.
Bilmiyorum.
O zaman söyleyeyim sana. Bugün kızın bir köpek yavrusunu kurtarmak gibi asil bir davranışta bulundu diyebilirim anneciğim. Narin Çovk'un oradaki çarşıdaydım. Sence de asil bir davranış değil mi? Hey, Çutki! Pasta hazır.
Harika olmamış mı? Baksana Guddan, pastayı tam vaktinde teslim etmeliyiz.
Oh tanrım, bu kadar endişe etme artık. Böyle küçük detaylara takılıp stres yapma. Ben hemen gider teslim ederim, tamam mı? Sen güzelce paketle, ben de götürüp teslim edeyim.
Tamam. <laughs>
Yapamazsın.
Durga, sinir oluyorum artık.
Eiji sürprizleri hiç sevmez. Önceden haber vermemiz gerekir.
Durga! Eiji!
İyi, iyi ki doğdun Eiji.
İyi, İyi ki doğdun, doğdun Eiji.
Çok teşekkür ederim.
Eiji, ben...
İnanamıyorum. Şuradan gelen koku da ne böyle?
Bay Cindal geldi.
Bu ne böyle? Bu yanmış. Bunu servis mi edeceksiniz?
Hayır efendim, yanmadı.
Şu elimdeki şeye iyice bakın. Gözleriniz bozuk ya da benim burnum oldukça keskin. İşinizi ciddiyetle yapın ya da paranızı alın ve...
Bana bakın, neyiniz var sizin? Ha? Harika yemekler yaptınız ama doğru düzgün bir sütlaç yapamadınız. Hadi çabuk, ne bekliyorsunuz? Sütü tekrar kaynatıp sütlacı baştan yapın çabuk. Hadi. Çok sürmez zaten. Akşat buraya gel. Dinle beni. Sana bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun? Gelir gelmez azarlamaya başladın. Onlar senin çalışanın. Böyle davranmaya devam edersen kaçıp giderler.
Ne olur giderlerse? İşimin zarar görmesine müsaade edemem anne. İnsanlar bu partiye doğum günüm için gelmedi. Beş kuruş ödemeden Cindal restoranın yemeklerinden yemeye geldi hepsi. Eğer çalışanlarımın hatalarını örtersem bu hataların farkına varmazlar. Bunun yanı sıra yemeklerimizin kalitesi, lezzeti ve onurumuz da beş paralık olur anne. Yapılan hata insanın karakterinin ürünüdür ve benim hayatımda hiç yeri yoktur. Kesinlikle.
Aa, kusura bakmayın. Pastanız.
Tam kırk beş dakika geç kaldınız. Bu ne pervasızlık böyle? Utanmıyor musunuz? Ece'nin doğum günü pastası bu. Ve Ece'nin adına yapılmış bu pasta çok özel bir pasta.
Affedersiniz, üzerinde kimin adının yazdığının bir önemi yok bence. Ben pastayı teslim ettim. Ayrıca kırk beş dakika gecikmedim değil mi? Eminim pastanın kesilmesine daha çok vardır, bir şey olmaz.
Saru.
<laughs> Affedersin, bir hata olmuş. Ama lütfen merak etmeyin. Çünkü pastayı beş dakika içinde süsleriz.
Çabuk olun. Ve sen. Sen de git süsle pastayı çabuk. Ece bu, sıradan biri değil. Ve eğer pastada bir hata görürse kimsenin gözünün yaşına bile bakmaz. Pastayı aldığı gibi suratınıza fırlatır. Hadi mutfak şu tarafta. Gidin.
Çok korkutucuydu anneciğim. Ama merak etme, ben halledeceğim.
İyi seneler efendim.
Teşekkür ederim.
E, Ece, size uzun ömürler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kim bu hanımlar?
Sonuçta bugün senin doğum günün Ece. Bir başına olmanı istemiyoruz. Biz de sana uygun birini bulmak istedik.
Hemen e, açıklayayım. Antara'yı ne kadar özlediğini biliyoruz. Ne kadar yalnız hissettiğini de tabii. Ama bir şey değil mi? Bak Ece, aşk her daim var olmalıdır. Biliyor musun? E, bu sebepten sana ukala diyorlar.
Ece, kimse senin düşünceni ve seçimini sorgulayamaz. Üçümüz de bunu iyice düşündük zaten. Indor'un en tanınmış ailelerinin kızlarını davet ettik biz. Hem seninle aynı statüdeler hem de bekarlar.
Öyle değil mi büyük anne?
Senin haberin var mıydı?
Bak oğlum, ben iyi bir gelin istiyorum. Ve senin gelinlerin de iyi bir kayınvalide istiyor. Bütün mesele bu.
E, e, evet Ece. Bugün doğum gününde senden biz hediye istiyoruz. Lütfen bize iyi bir kayınvalide seç.
Evet Ece.
Demek üçünüz de kayınvalideyi istiyorsunuz. Bana yeni bir hayat arkadaşı bulmak istiyorsunuz ha? Muhteşem. Üçünüz de benim için endişeleniyorsunuz. Her neyse. Madem ki bu bayanları davet ettiniz, bakalım içlerinden hangisi benim için en az sizin kadar endişeli. Hepiniz doğum günü partime teşrif etmek için kıymetli vaktinizi ayırdınız. Her birinize teşekkür ederim. Devam etmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Bakın, evlilik denen şey eşlerin birbirlerine verdiği sözlerle gerçekleşir. Ben de şimdi sizlerden bana bazı sözler vermenizi istiyorum.
Bu sözlerden sonra bu birlikteliğe razı olan öne çıkabilir. Bakalım kimler buna cesaret edecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.